Herkese merhabalar. Bugün sizler için gene güzel içerikler topladım. Evde Kal'la beraber bu cumartesi evimizde kalıyoruz. Sosyalleşme ortamımızı internete taşıyoruz. Kimimiz evimizde farklı aktiviteler yapıyoruz tabii ki. Evde kalmakla başkalarının da hayatını kurtarıyoruz. Kesinlikle buna uyalım. Bu çağrı hepimiz için çok önemli. Hayati bir gelişme. Çok uzatmadan hemen konulara girmek istiyorum. Kısa içerikler üreterek daha etkin olmaya çalışıyorum aslında. Özellikle ilk konumuz şey olsun, WhatsApp'la alakalı olsun. Biliyorsunuz video konferans sistemleri şu an revaçta. Eğitim olsun, işte şirketlerin iş görüşmeleri olsun müşterileriyle veya işte toplumların bir araya gelebilmesi adına birçok insan konferans sistemlerini kullanıyor. Geçtiğimiz haftada daha önce birçok konferans sisteminde güvenlik açığından dolayı problem olmuştu. Bunlar tabii toplum olarak pek önemsemediğimiz konular arasında aslında bu işin güvenlik kısmı. Mesela örnek veriyorum, bir şirketin buradaki verisinin sızmasından dolayı bir itibar kaybına yol açabiliyor. WhatsApp bu konuda yeni bir gelişme yaparak uygulamasındaki kodu iyileştirerek konferans sistemine dahil olmak istiyor ve 100 kişiye kadar bu hizmeti verebileceğini açıklamış. Bence güzel bir gelişme çünkü WhatsApp'ın çok kullanıcısı var. Video platformlarının çeşitlenmesi de burada aslında daha güzel yükü dağıtıyor. Ayrıca tek bir platform üzerindeki oluşacak bir problemden dolayı milyonlarca kişinin de mağdur olmasının önüne de geçmiş oluyor aynı zamanda. İkincisi de bu Sağlık Bakanlığı'nın geliştirdiği Evde Hayat Vardır uygulaması. Onunla alakalı da bir hastanede bulunan bir arkadaşımız, görevli bir arkadaşımız güzel bir not atmış. Bunu da okuyup sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir şöyle bakalım. Uygulamadan demiş ki Sağlık Bakanlığı'nda hazırlanan Hayat Eve Sığar mobil uygulaması Android ve Apple platformunda yayına başladı. Uygulama her gün size bağlı bilginizi sorduğu gibi aile bölümüne dahil ettiğiniz insanlardan herhangi birinin pozitif ya da temaslı ise size uyarı geliyor. Yine uygulama kullanıcının Bluetooth'unu açıyor ve sokakta gezerken karşılaştıklarınızdan birisi daha sonra pozitif çıkarsa şu gün şu saatte pozitif birisiyle karşılaştınız diye uyarıyor. Yakın sürede çok fazla risk alanlarında dolaşan ve fazla kişiyle temas eden kişi ise risk puanı verecek. O kişiye gerekirse teste gönderecek. Hatta arkadaşlar varsa eklenmiş, senin şu arkadaşın riski yükselmiş uyarısı verecek. Test yapılıp negatif çıkarsa risk sıfırlanacak. Uygulama ile bulunduğunuz bölgede enfekte hasta yoğunluğunu görebiliyorsunuz. Aile ve yakın Görüştüğünüz herkese indirmenizde fayda vardır diye not düşmüş. Buradan da Bekir hocama saygılarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum böyle bir bilgiyi paylaştığı için. Üçüncü sırada da bu Bill Gates olayı çok konuşuluyor. Bill Gates olayı çok konuşuluyor. İşte 1999'daki aşıdaki işte hani o yaptığı meşhur bir konuşma, işte dünya silahlanıyor. Aslında biyolojik laboratuvarlara yatırımın artması gerektiğini anlatan bir videosu var. Onu ben de izledim bir kısmını. Bill Gates suçlamanın aslında ben de çok saçma buluyorum. Çünkü Bill Gates bunu öngörebilecek laboratuvar ortamına sahip bir insan. Çünkü Microsoft'un büyük veri konusunda da çok iyi veri topladığını biliyoruz. Sağlık verileri hakkında da kendisinin bilgi sahibi olması çok normal. Artı araştırma sağlık bilim dergilerinde dünyada 1.7 milyon virüsün olduğu biliniyor. Bu virüslerin de işte bunların hepsi tabii insana zarar vermiyor. Her 10-20 senede genomundaki mutasyona uğrayarak insana zarar verebilecek boyuta gelebiliyor. Bir de yanlış beslenme zincirinden kaynaklı virüs yayılımları var. Çünkü insanın tabiatında ve doğasında, dünyasında olan bir şey virüs. Biz bunu tabii kabullenemiyoruz. Birilerine yük bindirerek bir sonuca gitmeye çalışıyoruz. Bu çok yanlış. Artı ikincisi Afrika'daki yaptığı aşı olayını falan anlatılıyor. O aşıyla alakalı da yanlış veya doğru olup olmadığı hakkında da kesin bir bilgi yok. Artı her aşında başarıya ve sonuca gidecek diye de bir şey yok. Belki de yaptığı aşı o dönem için geçerliydi. Sonradan aşının bir kabiliyetini kaybetmiş de olabilir. Bunu bir detay olarak not düşüyorum. Artı Kaspersky'nin bir raporu vardı. Onu da bulabilirsem size açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz Kaspersky antivirüs şirketi. Kaspersky demiş ki şirketlerin para ve itibar kaybetmemesi için veri sızıntılarının önüne geçmesi gerekiyor demiş. Bunun da bir anketini oluşturmuş. Bu ankette şirketlerin %40'ına yakına, yani aslında siber korsanların %40'ı kişisel verilere saldırdığı tespit edilmiş. Ve bu saldırı olan %40'lık kesiminde de anket yapılmış. Bu %28'lik yani şirketlerin %28'i de müşteri bulma problemi çekiyor veri sızıntılarından dolayı. Bunun için de Kaspersky bir eğitim platformu oluşturmuş veri sızıntılarına yönelik. Bunu da Kaspersky takip ederek çok iyi bir şekilde veri sızıntılarının önüne geçebilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler. Kanalıma like atarsanız, abone olursanız daha çok takipçiye ulaşmış olurum. Katkı sağlamanızı sizden de bekliyorum. Hoşça kalın.